Taksim'deki hükümet istifa eylemleri nedeniyle tutuklanması ülke gündemine oturan bayrak satıcısı Ali Sarıçiçek ve yirmi iki kişi hakkında hazırlanan iddianame tamamlandı. Üç gün önce tahliye edilen Sarıçiçek hakkında yedi yıla kadar hapis cezası istendi. İstanbul Savcılığı Taksim'deki eylemler sırasında bayrak satarken tutuklanan Ali Sarıçiçek ve yirmi iki kişi hakkındaki iddianamesini tamamladı. Savcı Hüseyin Nazmi Okumuş, Ali Sarıçiçek hakkında görevi yaptırmamak için direnme ve iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanuna muhalefet suçlarından bir yıl iki aydan yedi yıla kadar hapis cezası istedi. Sarıçiçek'le beraber tutuklandığı yedi kişi on altı Temmuz Salı günü tahliye edilmişti. İddianamedeki şüpheliler arasında İtalyan foto muhabiri Mattia Cacciatori de bulunuyor. İddianamenin gönderilmesinin ardından geçen on beş gün içinde mahkemenin kararını açıklaması bekleniyor.